Herkese merhaba. Bugün sosyolog Norbert Elias'ın Zaman Üzerine adlı o müthiş eserine dalıyoruz ve zaman algımızı kökünden sarsacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? Özet kitap serimizin bu yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi, hepimiz zamanın nasıl da su gibi akıp gittiği hissine çok aşinayızdır, değil mi? Sanki bizim dışımızda bizi alıp götüren dev bir nehir gibi. Hatta bakın, şair Horaz binlerce yıl önce ne demiş? İşte bu his o kadar güçlü, o kadar evrensel ki zamanın sanki bir doğa kanunu olduğunu hiç sorgulamadan kabul ediveriyoruz. Ama işte Norbert Elias tam da burada bizi durduruyor ve en temel varsayımımıza meydan okuyor. Evet, evet, yanlış duymadınız. Ya o durdurulamaz sandığımız o büyük güç aslında insanlığın en büyük icatlarından biri ise? Gelin bu inanılmaz fikrin ne anlama geldiğini birlikte keşfedelim. Elias'a göre zaman doğanın bir parçası falan değil. O, insanların faaliyetlerini düzenlemek, bir araya getirmek için geliştirdiği sosyal bir sembol. Tıpkı dil gibi, kelimeler gibi. Yani zaman, içinde yüzdüğümüz bir nehir değil, yönümüzü bulmak için kullandığımız bir harita aslında. Bu fikri daha iyi anlamak için gelin şöyle bir hayal edelim. Mekanik saatlerin olmadığı bir dünyaya gidelim. O toplumlarda zaman öyle soyut, ölçülebilir bir şey değildi. Hayatın ritminin ta kendisiydi. Onlar için zamanı belirlemek çok somut ihtiyaçlarla doğrudan ilgiliydi. Yani temel soru saat kaç değildi, ne zaman ekmeliyiz idi. Zaman çok daha temel bir soruna, açlığın önüne nasıl geçeriz sorusuna verilmiş pratik bir cevaptı. İşte bu slide süreci o kadar güzel özetliyor ki, bakın zamanı belirlemek kişisel bir şey değil, tamamen toplumsal bir görev. Rahip gökyüzünü gözlemliyor ve bütün bir köyün hayatta kalmasını sağlayan o kolektif eylemi başlatıyor. Yani zamanı bilmek bir otorite ve büyük bir sorumluluk demekti. Aradaki fark gerçekten de inanılmaz, değil mi? Zaman, sol tarafta gördüğümüz gibi somut, döngüsel bir deneyimken, şimdi bizim için sağdaki gibi soyut, çizgisel ve sürekli ölçülebilir bir kavrama dönüştü. Artık ihtiyaca göre değil, saate göre yaşıyoruz. Ve bu durum sadece tarımla da sınırlı değil ha. Mesela Pueblo yerlileri örneğinde olduğu gibi önemli toplumsal olaylar belli bir saatte veya dakikada değil, topluluk ruhsal olarak hazır hissettiğinde başlardı. Önemli olan mekanik bir an değil, o kolektif histi. Peki ama bu devasa değişim nasıl oldu? Elias'a göre cevap, insanın o eşsiz yeteneğinde, yani semboller yaratma gücünde saklı. İnsanlar bildiğimiz fiziksel evrenin üzerine yepyeni bir katman eklediler. Sembolik boyut.
İşte Elias'ın temel tanımı tam olarak bu. Zaman, öyle doğuştan bildiğimiz bir şey değil. Nesiller boyu devam eden bir öğrenme sürecinin, bir sosyal gelişimin ürünü. Tıpkı adalet ya da para gibi, üzerinde anlaştığımız ve hayatımızı düzenleyen çok güçlü bir sembol. Bu beşinci boyut dediğimiz şey, dilimiz, kavramlarımız ve evet, zaman anlayışımız. Bu semboller sayesinde sadece fiziksel bir dünyada değil, aynı zamanda anlamlarla dolu bir dünyada yaşıyoruz. İşte bu da bizi diğer tüm canlılardan ayıran en temel özellik. Elias'ın bu kule alegorisi durumu tek kelimeyle mükemmel anlatıyor. Bizler, insanlığın binlerce yılda inşa ettiği bu sembolik kulenin en üst katında yaşıyoruz. Zaman, doğa kanunu gibi kavramları o kadar doğal bir şekilde kullanıyoruz ki bunların bir zamanlar icat edildiğini, basamak basamak inşa edildiğini tamamen unutmuş durumdayız. Şimdi geldik en can alıcı noktaya. Bu soyut kavram sadece takvimlerimizi düzenlemekle kalmıyor, bizzat kim olduğumuzu, kişilik yapımızı, hatta duygularımızı şekillendiriyor. Bu, Elias'ın en güçlü ve en iddialı argümanlarından biri. Toplumun zaman disiplini, zamanla bireyin içsel disiplinine dönüşüyor. Hani şu öz denetim dediğimiz şey var ya, o bile içinde yaşadığımız zaman anlayışına göre tamamen farklı bir anlama gelebiliyor. Bu karşılaştırma tablosuna bir bakın. Ne demek istediğimi çok daha net göreceksiniz. Soldaki modern birey için öz denetim nedir? Randevuya zamanında gitmek, geleceği planlamak. Ve bu yüzden sürekli bir zaman baskısı hissederiz. Oysa sağdaki Kuzey Amerika savaşçısı için öz denetimin anlamı bambaşkaydı. Onun için zaman baskısı diye bir şey yoktu ama onur her şey demekti. Bu örnek gerçekten çok çarpıcı, bizimkinden tamamen farklı bir kişilik yapısını gözler önüne seriyor. Burada en yüce değer, zamanı verimli kullanmak değil, acıya dayanarak kabilenin onurunu korumak. Demek ki zaman algımız en derin değerlerimizi ve kimliğimizi bile belirliyor. Yani gördüğünüz gibi Elias'ın bu analizi bizi sadece zaman hakkında değil, gerçeklik olarak kabul ettiğimiz her şey hakkında yeniden düşünmeye itiyor. Kısaca toparlayacak olursak, Elias bize gösteriyor ki zaman doğanın bir gücü değil, bir sosyal sembol. İnsanlar onu hayatlarını koordine etmek için icat etti ve bu icat kim olduğumuzu ve nasıl hissettiğimizi derinden etkiledi. O bir doğa kanunu değil, insanlığın en güçlü yön bulma araçlarından biri. Ve bu analizden sonra aklımızda kalan o kışkırtıcı soruyla bitirelim. Eğer en temel gerçekliklerimizden biri olan zaman bile bir sosyal inşa ise, o zaman sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz daha nice gerçek aslında insanlığın ortak hikayesinin bir parçası olabilir? Bence bu üzerinde düşünmeye gerçekten değer. İzlediğiniz için teşekkürler.